1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla en az 2 basamağındaki rakamı aynı olan 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi burada 3 basamaklı sayıların tamamı nasıl sayılardan oluşuyor? Önce onu düşünelim. 3 basamaklı tüm sayılar 3 basamağda farklı olan sayılar vardır. Rakamları farklı olanlar. Artı ikişer rakamı aynı olanlar var. Artı 3 rakamı aynı olanlar var. Oluşabilen tüm sayılar bunlar. Rakamları farklı olanlar, ikişer rakamı aynı olanlar, 3 rakamı aynı olanlar. Bunların hepsinin toplamı tüm sayıları veriyor. 3 basamaklı sayılar. Bize sorulan soru ise en az 2 basamağındaki rakamı aynı olan. En az 2 basamağındaki rakamı aynı olan ne demek? Burası var. Bir de en az dediğine göre yukarısı 3 rakam da aynı olabilir. Yani şu ikisinin toplamını soruyor. Buna x diyelim. O zaman x ne eşittir? Tüm sayılar eksi rakamları farklı olanlar. Tüm sayılar hiçbir koşul yokken 3 basamaklı yazılabilecek tüm sayılar nelerdir? 5 tane rakamımız var. O zaman buraya 5 tane rakam yazabilirim. Rakamları tekrar da etmiyorum. Tüm sayılar dediğine göre 5 tane de buraya yazabilirim. 5 tane de buraya. Eksi rakamları farklı olanlar dediğine göre buraya 5 tane sayı yazdığıma göre bir tane eksilteceğim. Bir tane kullandığım için. Onlar basamağı 4 tane. 2 tane sayı kullandığıma göre birler basamağı da 3 tane gelecektir. O zaman bizden istenilen cevap bunların çarpımı olacağına göre 5 parantezini alayım. 5 kere 5 25 eksi 4 kere 3 12. Yani 5 tane 13'ten 65 bulunur. Tabi bu sorunun uzun çözümünü de yapabiliriz. Yani ikişer rakamı aynı olanlar, 3 rakamı aynı. 3 rakamı aynı olanlar zaten 111, 222, 333, 444, 555. Yani 5 tane. İkişer rakamı olanları da bulduğumuz zaman o da 60 tane çıkacaktır. Toplayınca 65 olacak. Ama o daha uzun bir yol. Bu daha kısa bir yol. Doğru cevap C seçeneğidir.